Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Block Blast oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben e, bu arada oyunu e, oynamak isteyenler için açıklama kısmını, açıklama derken yani e, boş verin, ben alta yazacağım. Oradan görürsünüz. Şimdi bu arada daha oyuna yeni başlıyorum. Normalde oyunu biliyorum. Ses çok fazla olmuş, özür dilerim. Şimdi oyunu normalde biliyorum. Hemen başlayalım. Evet. Bu arada yanımda kuzenim var. Merhaba de, e, e, Alperen. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, kuzenim var yanımda. Evet, bu arada inşallah güzel.
Ben de yönlendireyim mi?
Yok. Evet. Of, çok iyi yaptım. Bunu alta doğru koyacağım. Aslında bunu en son da koysam olabilir.
Hadi. Oo oldu.
Bak, combo yaptım. En son koydum ya.
O olacak.
Combo. Combo. Combo.
Tamam ben.
Combo.
Dur.
Evet.
Bu arada e, şey kendisi video çekiyor.
Şu anda evet, kendi kanalımdan video çekiyorum.
Ben yani ben oynamıyorum.
Evet, şu anda ben oynuyorum.
Evet ama ben çünkü oynamayacağım.
Evet, sonradan belki oynatırım. Ama normalde Alperen de yükleyecek değil mi? Yükleyeceksin değil mi?
Eh, yüklerim tabii.
Ya şu an çok sıkışık bir yerdeyim. üç bin altı yüz altmış puanda geldim.
Oo.
Okey.
Sonraki tur. İkinci.
Evet arkadaşlar, bu son tur, turumuz. Ondan sonra herkese bay bay yapacağım.
Ama çok kısa bitiyor.
Bu seferlik videomuz böyle olsun. Ama daha uzun normalde videolar da çekiyorum. Şu anlık böyle olsun diye
Oldu.
kısa yapacağım.
Aferin.
Şu anda iyi gidiyorum aslında arkadaşlar. Tamam yani. Of, çok iyi gittim.
Bu arada video ile ilgili olan video ile ilgili olan bir şey söylediğim için özür dilerim.
Perfect yaz. <laughs> Önemli değil. Evet. Şu anda iyi gidiyorum aslında. Bakın şuraya bir tane bir yer gelirse.
Vallahi çok iyi gidiyor.
Evet, oraya bir yer gelirse çok iyi yapacağım. Ay bunu şöyle.
Dümdüz bir şey gelirse o zaman iyi olacak.
Yok yok, dümdüz. Heh, geldi.
Aha oldu.
Oh be. Şansıma işte yok. <gasps> Evet.
İyi gidiyorum aslında şu anda. Burada Alperenlerin orada köpek var.
No.
O yüzden ben köp benim köpekten korktuğumu bilenler.
Evet. Normalde başka bir yere taşındık çünkü.
Evet bu arada. Bu arada evlerim mükemmel. Aga be kaldım. iki bin yüz doksan altı yaptım bu sefer.
Ama rekora yaklaşmışsın.
Normalde benim en iyi skorum üç bin altı yüz altmış şu anda. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. E, like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben e, kırk bir abone olmuşum. Herkes için çok teşekkür ederim. Beni takip ettiğiniz için, beni e, abone, bana abone olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. E, e, hedefim elli abone. Lütfen kanalıma elli abone yaparsak çok sevinirim. Görüşürüz. Like, like, like.